Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün size Nulls Brawl'ı nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Google'a gireceksiniz. Arkadaşlar Google. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Arkadaşlar Google'a girdim. Arkadaşlar Google'a girdiğinizde ara kısmına şunu yazacaksınız. Arkadaşlar bu değil. Arkadaşlar şunu yazacaksınız. Diyeceksiniz ki ya arkadaşlar şu. Arkadaşlar yazacağınız arkadaşlar olmuyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi buraya Arkadaşlar ben buraya şimdi diyeceğim ki arkadaşlar buraya benim yazdığımı yazın. Arkadaşlar bir dakika çıktı. Arkadaşlar Nulls Brawl'ı Arkadaşlar Nulls Brawl'ı indir yazın buraya. Arkadaşlar baştaki son sonuca tıklayın. Arkadaşlar baştaki sonuç bu. Arkadaşlar baştaki sonuç arkadaşlar şimdi yanlış mı girdim? Hayır arkadaşlar şimdi siz buna bak basın. Arkadaşlar kontrol edilsin. Arkadaşlar şimdi buraya oyun indir yaz. Yap, yapın. Arkadaşlar izin verin. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar böyle arızalar olabiliyor bazen. Arkadaşlar şimdi tamam deyin siz. Arkadaşlar dosyaları indirildi diyor, hemen indirdi.
Şöyle ben de neydi? Ben de ben yüklemiştim zaten. Sildim sonra. Arkadaşlar bu arada sponsorumuz girecek araya. Oyunumuzun adı arkadaşlar Danteman. Arkadaşlar Danteman'ı size tavsiye ediyorum. Şöyle. Danteman arkadaşlar. Danteman dünya en güzel oynadığınız oyunu. Arkadaşlar bir dakika kamera. Arkadaşlar şimdi Danteman.
Ah, biraz fazla ısınmış, biraz soğusun tamam.
Arkadaşlar şimdi Danteman'ı bana giriyorum. Arkadaşlar merhaba. Anne merhaba Renan on dört nedir?
Söyle ben.
Arkadaşlar bir tane şey çıktı. Onu kapat kapat. Onu bakmayın sakın. Arkadaşlar şimdi oyunumuz açıldı.
Efendim baba. Evet buradayım.
Arkadaşlar birinci level'dan başlayacağız. Devam et arkadaşlar. Devam et diyeceğiz.
Arkadaşlarıyla yürüyorlar.
Arkadaşlar şimdi
Annesiyle babasıyla kavgadalar. Babası da eve hapsi.
biz neydi?
Çok üzgün.
Arkadaşlar Danteman, bunu da size göstereyim bu arada.
Yaşamak istemiyorum. Ne yaşadı, başımıza geldiyse artık.
Arkadaşlar Danteman'a böyle bir giriş size sunuyor.
Ama bir gün finale gelir. Buranın en takım. Arkadaşlarıyla
Arkadaşlar şimdi şöyle şu şekilde oynayacağız. Arkadaşlar ben ben burayı geçememiştim. Geç, geçerdim de şarj almadı. Arkadaşlar şimdi şuradan şu, şu bak ne yaptın sen şimdi kardeşim? Arkadaşlar şimdi ben ona şu şekilde saldıracağım. Arkadaşlar benim saldırımı şu şekilde zıpla ve yumruk tuşuna basın. Benim saldırımı yapmak için. Arkadaşlar şimdi aha. Arkadaşlar şimdi ben bu iki gerizekalıyı öldürdüm. Tamam mı? Arkadaşlar bu iki gerizekalıyı öldürdüm. Arkadaşlar bir dakika bölüyorum videoyu. Arkadaşlar geri döndüm arkadaşlar. Şimdi şu bazalarımı kıralım. Arkadaşlar ben sevmez dediğim gibi ücretsiz bir şekilde Google Play'den, Google Store'dan yükleyebilirsiniz. Google Play, Google Store'dan arkadaşlar. Arkadaşlar süper bir oyun. Siz de yüklemek isterseniz Google açıklama linkiyle veriyorum. Ama arkadaşlar yani hani videonun başlığına veriyorum, yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi giriş tamamlandı. Birinci girişi tamamladım arkadaşlar ben. İkinci girişi size göstermeme gerek yok. Zaten oyunu girdiğinizde anlarsınız. Arkadaşlar araya reklam girdi. Arkadaşlar ben bu reklamı kapatacağım ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.